Herkese hayırlı günler, hayırlı işler değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim cümlemize iyilikler, güzellikler nasip etsin inşallah. Ben bugün şu pırasamın içi hep ot dolmuş. Onları temizleyeyim diye geldim. Böyle biraz böyle otlarını alayım. Hem otlarını yolunca böyle sökünce dibinden kazılmış gibi oluyor sanki de. Bir de yağmur yağarsa üstüne güzel olur. Şöyle dedim otlarını temizleyivereyim. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Bağ bahçe yapıyor musunuz? Köyde misiniz? Şehirde misiniz? Nerelerde oturuyorsunuz? Yazarsanız memnun olurum. Bizler böyle şimdilik buralardayız, köylerdeyiz. Köylerde uğraşıyoruz. Pırasalar kuracak gibi olmuş böyle sanki. Çelimsiz ama bunlar bir yağmur gördü mü çok güzel oluyorlar. Öyle yolayım da otlarını hazır olsun yağmura büyürler. Yağmur yağınca içinde şey gibi ıslak ıslak gezemem. Çiğniyorsun zaten o zaman, toprak ıslak olunca çiğneniyor hep. Şimdi dedim böyleyken temizleyeyim. Güzel olur. Köyde böyle bahçeye geliyorsun. Bir soğan söküyorsun, bir pırasa söküyorsun. Bir pazı alıyorsun derken bir gün öğün atlatıyorsun. Bir şeyler oluyor. Boş olmuyor yani bahçe. Şöyle. Bu otlar da bir yere topluyorum ben bunları hep. Şey oluyor, gübre oluyor. Doğal.
Anam şuraya bir şey eşmiş. Köstebek mi eşti bunu? Ne var, ne var orada, bir şey kuyu gibi olmuş orası. Buraya mısır falan ekemiyorum. Şöyle az bir yiyecek kadar mısır, domuz giriyor diye. Mısır olunca öbürkü bahçeyi de mahvediyor. Domuz girince. Fasulye, başka şey, hiçbir şey bırakmıyor. Böyle buraya girse şimdi bunlara pek şey yapmıyor. Mısır olunca giriyor. Mısırı nasıl anlıyorsa o zaman bahçe mahvoluyor. Hepsini çiğniyorlar. Onlar az buz gezmiyor ki. Sürü halindeler. Sağlam avlusu olacak bahçenin. Öyle. Şöyle biriktirip de oradan benim usta geldi herhalde iş başına. Ama güzel sökülüyorlar hemen geliyor. Hava bayağı bir değişti. İnşallah yağar da. Bir haftadan fazla oldu hava böyle bulanık. Ha yağdı ha yağacak, ha yağdı ha yağacak, bekliyoruz. İyiden belli oldu artık kuraklıklar.
Hızlı hızlı bir şekilde bu sene uzun süreli yağmur yağmadı buraya bizim. Nasıl kök salmışlar. Böyle toprak ellemek, toprakla uğraşmak insana çok iyi geliyor. Terapi.
Tertemiz oldu şimdi. Güzelleşir bundan sonra. Pırasayı herkes sevmiyor ama ben seviyorum. Yeşil yaprağını da yemesini severim. Yemeği de güzel oluyor. Ay elime diken battı vallahi. Böğürtlen dikeni bu da. Bunu ben şimdi şöyle açığa koyayım da kurusun. Burada da pazı var bir tane. Onun etrafını açayım da büyüsün. Şunları da atarım bir köşeye. Gübre olurlar. Böyle. Burası da temizlendi. Şurası da hortumlar da karışık marışık burada ama.
Şöyle bayağı bir şey oldu. Bunları ben böyle çöp yeri yaptım şuraya. Oraya döküp dolduruyorum. Orada şey oluyorlar, çürüyorlar. Sonra bahçeye yayıyorum. Öyle gübre oluyor. Evet arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Rabbim iyilikler, güzellikler versin hepinize cümleden. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.